Sistem, yolculuklarınız sırasında tekerleklerin hızını ölçerek lastiklerdeki basıncı izler. Lastiklerden birinin basıncında düşme olması durumunda, sizi uyarmak için gösterge tablosunda bu ikaz ışığı görüntülenir. Bu durumda, dört lastiğin de basıncını kontrol etmeniz ve ayarlamanız gerekir. Lastik basınçları, sürücü tarafındaki kapı çerçevesine yapıştırılan etikette belirtilen, tavsiye edilen basınçlarla eşleşmelidir. Bu işlemin yalnızca lastikler soğukken yapılması gerektiğini unutmayın. Basınç ayarı ve sıfırlama işlemi tamamlandıktan sonra, birkaç dakikalık sürüşten sonra uyarı ışığı söner. Tekerlek değiştirmeniz veya şişirme kitini kullanmanız veya aracınızın çok yüklü olması durumunda, lastik basıncı referans değerlerini sıfırlamanız gerekir. Sıfırlama öncesinde, dört lastiğin şişirme basıncını lastikler soğukken kontrol etmeniz gerektiğini unutmayın. Sıfırlama işlemini yapmak için, araç dururken ve kontak açıkken, araç bölümüne gidin ve aracı seçtikten sonra lastik basınçlarını seçin. Daha sonra lastiklerinizin şişirme seviyesini görüntüleyebilirsiniz. Lastik yeşil renkle gösterildiğinde basınç uygundur, turuncu olduğunda lastiğin basıncı düşüktür. Multimedya ekranından lastik basınçları kontrol sistemini sıfırlamak için sıfırlaya basın. Sistem, lastiklerin basıncını kontrol edip etmediğinizi sorar. Sıfırlama prosedürünü başlatmak için evet'e basın. Sıfırlama işlemi tamamlandığında ekranda bir onay mesajı görüntülenir. Bu ikaz ışığının birkaç dakika boyunca yanıp sönmesi ve ardından gösterge tablosunda yanık kalması, lastik basıncı değerlerinin yeniden sıfırlanması gerektiği anlamına gelir. Son olarak, bu gösterge ışığı birkaç saniye yanıp söner ve ardından bu turuncu ışıkla birlikte yanmaya devam ederse, bir sistem arızası tespit edilmiş demektir ve bir bayiye başvurmanız gerekir. Bu özelliğin ek bir sürüş yardımı olduğu ve bir sürücü olarak dikkatinizin yerini almaması gerektiği vurgulanmalıdır. Kendi güvenliğiniz için lastik basıncınızı düzenli olarak kontrol edin.